Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Göztepe'yi 2-0 mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve ligde son hafta öncesinde 35 maç ve 92 puanla artık yarınki kutlamaları hazırlanmaya başladı, düşünmeye başladı oyuncular. Diğer tarafta Göztepe 35 maç ve 47 puanla onlar 8. sırada kaldılar bu haftayla birlikte. Ve hemen iki takımın ilk 11'ine ardından da oyuna geçelim. Galatasaray'da aslında üçlü gibi beklerken daha çok dörtlü dizildiğini gördüğümüz bir takım. Yani bayağı rotasyonu Davinson dışında. Dörtlü savunmada işte Cuesta var. Sağda Frankowski, solda İsmail Jakobs, önlerinde Kaan, Berkan ve Kerem Demirbay'la beraber en önde Morata'nın arkasında daha serbest rolde Ahmed Kutucu ile Mertens görev yaptılar. Diğer tarafta net bir 3-4-1-2 Göztepe'de Stoilov'un sezon başından beri kullandığı sistem dörtlü savunma. Üçlü savunmanın önünde Deniz ve Ahmet. Sağda o gün, solda Nielsen, önlerinde Pjanic'le beraber Romulo ve Kubilay Kanatsız Kuş 11'i tamamladılar. Onlar da Göztepe tarafında. Galatasaray Fenerbahçe, daha doğrusu Fenerbahçe Galatasaray Kupa, Türkiye Kupası çeyrek finali maçı 2 Nisan'da oynandı Kadıköy'de. Ve haftaya lig maçlarının, daha doğrusu sezon 1 Haziran falan itibariyle resmen de bitmiş olacak. Haftaya işte Cumartesi 31 Mayıs, Şampiyonlar Ligi finali de var aynı zamanda 31 Mayıs'ta. İşte 1 Haziran Pazar ve 1 Haziran itibariyle Süper Lig resmen bitmiş olacak. Türkiye Kupası ve sezon bitmiş olacak yani. Abi 2 Nisan 1 Haziran arasını düz hesap baz alalım. Ki Başakşehir maçında da Galatasaray'dan bu sefer net tam bir az kadro ve acayip de baskın. Hani son bir beyler, hani Okan Hoca'nın Çağdaş Hoca'ya veya Galatasaray'ın direkt hani oyuncularla ekstra motive olup Çağdaş Atan'a ve Başakşehir'e karşı ekstra bir motivasyon da bekliyorum. İçerideki son maç oyuncular da ekstra bir efor harcayacaktır şampiyonluğa rağmen. Ki yarınki kutlamalardan da bağımsız yani. Yarın bütün gün kutlama var şimdi. Abi son 2 ayı inanılmaz geçiriyor Galatasaray. Bir oyunu, yani bir maçta oynanabilecek her oyunu oynayarak yüksek top, topa sahip olma, rakip yarı sahada sete yerleşme, orta sahada top yaparak oyunu kontrol etmek, baskı varsa pas yaparak çıkmak ki bugün onu yaptılar. Morata'nın varlığında onun da hani Galatasaray onu yapabildiğini de fark etti. Fazla merkez orta sahalı, Günay'ın topu oyuna sokabildiği bir yerde işte Davinson vardı 11'de. Kaan, Berkan, Kerem Demirbay, hatta Mertens ve tabii ki özellikle Morata'nın da bağlantıya gelerek oynadığı bir bağlantı oyunu olduğunu da fark ettiler. İlk yarının belli dönemlerinde, ilk yarıda çok iyi değildi Galatasaray ama ikinci yarının neredeyse tamamında oyunun mutlak hakimiydi abi Galatasaray, onu söyleyebiliriz. Şimdi Göztepe bu sezon kendi sahasında bir mağlubiyet almıştı abi. Bütün sezon kendi sahasında sadece bir mağlubiyeti vardı. O da Alanyaspor'a kaybetmişlerdi.
Onda da hani kaybettikleri <laughs> maçta da inanılmaz bir baskı kurup kaybetmişlerdi. Yani hatırlıyorum o maçı da. Acayip yani Alanya'nın ceza sahasında kalarak falan puan kaybetmişlerdi. Ama abi Göztepe'ye karşı geliyorsunuz. Bir oyuncu hariç full rotasyonlu bir kadroyla sahaya çıkıyorsunuz. Yarın kutlamalar var. Bütün gün kutlama yapılacak. İstanbul'un her yerinde. Yani hakikaten İstanbul'un iki yakasında işte Galatasaray Lisesi'nden başlanacak. Oradan otobüste sahile, sahilden motorlarla Yeni Kapı'ya, Yeni Kapı'da zaten büyük bir kalabalık bekliyor. İşte 8, 9, öğlen 12'de 1'de başlayacak kutlama. Belki de işte 1, 2, 12 neyse. Akşam 8, 9'da Yeni Kapı'da başlayıp belki gece 11, 12'ye kadar sürecek. Alanın dağılmasının 1'i, 2'yi belki 3'ü bulacağı falan bir kutlama. Bütün gün kutlama. Oyuncuların kafa orada. Tam rotasyon. 10 oyunculu rotasyon. Kendi sahasında yalnızca bir maç kaybetmiş bir Göztepe ve başta Romulo olmak üzere ki mutlaka tribünde de izleyenler vardı Romulo'yu. Birçok takımın scout'u vesaire. Anthony Dennis aynı şekilde, hani Tijanic öyle, Bokele öyle, oyuna sonradan giren Taha Altı kardeş falan, hani şey bir takım artık. Ya Göztepe zaten PR'ı da olan bir takım. Pazar takımı yani market takımı artık Göztepe. Böyle bir rakibe karşı kendi sahasında bu sezon bir maç kaybetmiş takıma karşı çıkıyorsunuz. Ve 2-0 gene gol yemeden kazanıyorsunuz. Yani Galatasaray'ın kağıt üzerinde sezonun sonuna doğru gelirken Trabzon deplasmanı var, Samsun deplasmanı var, Göztepe deplasmanı var. Üçünde de gol bile yemedi abi Galatasaray. Oyun gücü, dozajı inanılmaz düzeyde Galatasaray'ın. Yani bugün Cuesta çok kötü gözükmüş olabilir. Kerem Demirbay Cuesta'dan da daha kötüydü bence. Bak Kerem Demirbay Cuesta'dan da daha kötüydü. Onu söyleyebilirim. Ahmed Kutucu hani neredeyse bütün maç sahada kaldı. O çok şey değil. Berkan gene klasik tamamlayıcı. Berkan işte bu kadar oynuyor vesaire. Kaan'ın, Davinson'un, kaleci Günay'ın, önde Morata'nın tutuculuğuyla falan, Jakobs'un falan o omurgacılığıyla Galatasaray buradan da 2-0 gibi çok net bir skorla çıkmış oldu abi. Göztepe'ye çok kısa şöyle geleceğim. Galatasaray'a tekrar döneceğim. İkinci yarı hatta devre arası yayınında bile, bak devre arasında, ligin devre arasında yaptığımız yayınlarda bile, Ocak, Şubat, hani bu aylarda yaptığımız yayınlarda bile veya videolarda bile Beşiktaş ve Trabzon için üçüncülük, dördüncülüğün çok büyük bir fırsat olduğunu, çünkü Samsun, Eyüp ve Göztepe'nin düşüş yaşayacağını, Başakşehir'in de çok iyi bir izlenim vermediğini söylüyordum abi. Bütün bunlara rağmen Beşiktaş ve Trabzon'un tamamen kendi saçmalamalarından dolayı 3 ve 4. olamadığı bir ikinci yarı gördük. Yani Samsun'a, Thomas Reis'e çok büyük saygım var. Stoilov, Göztepe acayip bir sezon geçirdi. Sene inşallah daha da doğru bir iyi bir kadro yapılanmasıyla geleceklerdir diye tahmin ediyorum. Başakşehir yine aynı şekilde belki hocayı değiştirirse daha da iyi olacak. Eyüp, Arda Turan gidiyor. Belki yabancı başka bir hoca gelirler. Belki daha düzgün bir kadro kurarlar. Bunları bilmiyoruz. Ama bu sezon Trabzon ve Beşiktaş özellikle yani Beşiktaş 3, Trabzon 4 olmayı inanılmaz tamamen kendi beceriksizliği kaçırdı. Çünkü belliydi abi düşecekleri yani. Eyüp acayip düştü oyun olarak. İlk yarıda topladıkları puanların ekmeğini yediler aşağıdan tehdit gelmeyince. Göztepe bayağı düştü. Hani Samsun da bir düşüş yaşadı. Ama ona rağmen üçüncüler ve hala avantaj ellerinde. Hani yarın Trabzon'u yenemeyebilirler ama Beşiktaş da Rize'yi yenemeyebilirler. Yani öyle bir saçmalık var. Samsun hala üçüncülük için avantajlı halde. Bu kadar ikinci yarıda puan kaybetmesine rağmen. Beklediğimiz düşüşü yaşadı çünkü. Hani bu takımların Samsun'un, Eyüp'ün, Göztepe'nin ellerindeki kadro nasıl çok yetmeyeceğini tahmin ediyorduk abi sezon sonuna kadar gelemeyecekler. Yani 36 maç gidecek bir kadro veya yapı veya verimli bir oyun değil. Mükemmel ilk yarı geçirdi 3 takım da ligin ilk yarısını. İkinci yarıda düşüş normaldi yani. Göztepe bayağı aşağı geldi. Ona rağmen onlar da 8. sıradalar. Ve Göztepe'nin de bu düşüşünde oyundaki düşüş zaten şeyden çok net anlıyorsunuz abi. Sezon başında o bir arada kaleci hariç 10 kişi bir blok halinde acayip bir atletizmle, tempoyla rakiplere hem boğan hem döven hem akışkan. Hani teknik kaliteyle de bu işi akışkan hale getiren Göztepe gitmiş. Çok fazla oyunu bireysel. Bütün her şeyi Romulo yapmaya çalışıyor abi sahada. Yani Tijaniç'ler, Romulo'lar topu ayağına aldığında hep ekstra yapmaya çalışıyorlar. Isaac Sole gibi olağanüstü bir merkez oyuncusu sezonu kapatmıştı daha Beşiktaş maçında sezonun başında. Sezonu kapatmasına rağmen abi bence acayip bir sezon geçirdi Göztepe'de. Oyun anlamında lige daha bu arada hani atlanıyor da daha geçen sene çıktı lige yani Göztepe. Acayip bir performans bence genelde. Çok iyi bir kadro planlaması falan. Eyüp de gene aynı şekilde öyle ki Arda Turan'ın katkısı çok büyük. Hani hoca hakikaten hoca bulamazsa hani gitti seneye düşme adaylarımdan biri bile olabilir Eyüp. Bunu sezon sonunda yazın mazın daha da iyi değerlendiririz. Hocayı olarak kimi getirecekler bilmiyorum. Ama oyun Göztepe'de Stoilov'un kurguladığı o bir arada dikine, akışkan, baskın, ligin Galatasaray'dan sonraki en iyi savunmada pres verilerine, rakibi bozma, rakibe isabetli top yapmama, isabetli top yaptırmama imkanı, o imkanı hiç vermeyen takım görüntüsünden ve hücumda da bunu direkt ve akışkan kullanan görüntüsünden uzak. Oyunu çok artık bireyselleşme. Çünkü takımın performansı düştükçe abi oyun bireyselleşir. Yani Göztepe'nin yaşadığı problem o. Bugün abi şimdi orta sahada bağlantıyı da Romulo yapacak. Burada ekstra hava topuna da çıkıp Romulo indirecek. Arkaya koşuyu da Romulo atacak ya da gelip bağlantıyı da Romulo yapacak. Kenar ortasına da Romulo vuracak. Havadan veya yerden. Bugün Friki'yi de Romulo attı. Yani her şey Romulo yapsına veya Tian için ver topu ben beyler ben bir oyun kurayım falan döndüğü zaman iş olmuyor yani. O çünkü takım olarak çok iyi bir takımdı Göztepe. Romulo'nun, Tian için, Deniz'in, diğer oyuncuların da performansını arttıran da o. Bir arada çok iyi özelliklerle, çok mükemmel bir kadro mühendisiyle kurulmuş. Stoilov'un oyununda kurgulanmış ve sahaya bir ürün olarak çıkmış Göztepe. Bir arada çok iyi oynadığında bireyselleşince hemen düştüler abi. O da normal. Bunu bekliyordum zaten.
O Trabzon'un, Beşiktaş'ın çok daha yukarıda bitirmesi gerekirdi. Samsun, Eyüp ve Göztepe'nin bu düşüşleriyle beraber ona rağmen seneye gene çok hani yazın zaten yayınlarda bol bol, bol konuşuruz. Çok iyi bir yapılanma bekliyorum abi Göztepe'den. Gene hiç buna şüphem yok. Onlar Romulo'yu satarlar. 3 tane daha Romulo bulurlar. Anthony Deniz satarlar. 2 tane daha Anthony Deniz bulurlar. Seneye zaten Isaac Sole geliyor falan. Hatta Isaac Sole sezonu kapamış olmasına rağmen bile satılabilir. Ankersen'in, ha şunu da ekleyeceğim. Ankersen'in söylediği şey çok önemli. O doğruysa. Değilse bile zihniyet olarak zaten o durumdalar. İşte bazı İstanbul takımı veya büyük takımların Romulo'ya ilgisi var. Hiçbir takım Göztepe'nin istemediği şartlarda buradan oyuncu alamaz minvalinde bir açıklaması düştü Ankersen'in. Bu doğru ya da yanlış önemli değil abi. Göztepe'nin artık bu. Siz Göztepe'yi sıradan bir Anadolu takımı zannetmekten vazgeçin abi. Yani Göztepe'yi artık sıradan bir Anadolu takımıymış gibi zannetmekten vazgeçmek lazım. Bu çok net. Göztepe artık bir şirket. Kârı zarara bakan, çok kurumsal bir yapı içerisinde olağanüstü Avrupa'yı ve modernize bir şekilde sahaya kadro planlaması, teknik adam seçimi, bunun oyun kurgusu, oyuncuların özellikleri ve uyum, hani işin tamamen saha içi ve bilimsel tarafında şu an Göztepe. Ve bu takımlardan, sahip model takımlardan, şirket model takımlardan, sahip model ve doğru yönetilen takımlardan ki Southampton küme düştü, oradan da belki buraya seneye bir iki oyuncu getirip ligin tozunu tamamen attırabilir Göztepe. Direkt ilk dörde, ilk üçe bir hedef koyabilir. Hani ilk üç zor belki, ilk dörde direkt hedef koyabilir. Onu da yapabilirler. Veya buradan oraya oyuncu satıp bir gelir elde edip başka buradan bir oyuncu scoutlayabilir. Ankersen son derece haklı. Ya Romulo'yu 7-8 verir alırız falan geçin abi. 15 milyon euro vermeyen veya 12-13 artı iyi bir aset, genç bir aset. İşte 12-13 artı çok iyi genç potansiyelli bir oyuncu veya 12-13 iyi bir pay. Sonraki satıştan %20-15 pay vermeyen Romulo'yu falan alamaz. Anthony Deniz 10-12 milyon euro istiyorlarsa minimum 8 milyon euro artı senden istediği bir oyuncu karşılığında alır Anthony Deniz'i. Fena da bir oyuncu almaz he. Bunu söyledim yani. Orsic Southampton'dan Trabzon'a gelirken Göztepe'yi daha yeni almışlardı galiba o zaman. Taha Altı kardeşi şeye verdi. Taha Altı kardeşi aldı Trabzon'dan Ankersen. Bak Taha Altı kardeşi aldı Trabzon'dan. Sonra şimdi Taha Altı kardeş taş gibi stoper oldu abi. Öyle bir aset almadan, kendi istediği şartlarda olmadan futbolcusunu vermez. Beşiktaş ve Trabzon için, özellikle Beşiktaş ve Trabzon için eğer 15 milyon euro civarı bir şey harcayacaklarsa santrafora, gidip çok iyi bir scoutingle siz Tolu Arokodare'leri Genk'e gelmeden işte Emega'yı bu sene Strasbourg'da uçmadan veya Isaac Promise David'i, Isaac Promise değil, Promise David'i bu sene Saint Gilloise'da uçmadan önce bulamayacağınız için öyle bir scouting'ı aslında Beşiktaş'ta da var, Trabzon'da da var da hani bunlar daha düşük ihtimal olduğu için Türkiye'ye düşme noktasında. Yoksa Beşiktaş'ın yapılanması çok iyi. Trabzon'da da Eren Mert geldi şey. 15 milyon euro civarına gerçekten Romulo'yu alırım. Ya da 12-13 artı pay may bir şekilde ikna ederim. Beşiktaş ve Trabzon için ciddi hamle olur. Yoksa bugün Davinson da hani izlemeye gelenlere falan bir gösterdi Romulo'ya. Sen bir büyük takım yap bakayım falanı bir gösterdi, bir hırpaladı, bir dövdü hafif yani. Hani hoş geldin kral muhabbetini yaptı yani Davinson Romulo'ya. Hani büyük takımlara, büyük seviyelerde elit seviye stoperlere karşı nasıl oynayacağını bugün iyi yıprattılar Romulo'yu. İyi ezdiler yani fizik olarak. Özellikle Davinson. Gelelim Galatasaray. Ben gene de hani Stoilov ve Ankersen'e çok teşekkürler. Baba devam. Aynen devam. Aynı fikir ve zihniyette devam abi. Şimdi bu tarafta Galatasaray tarafında oyunculara eleştiri var. Şuna değinmem lazım. Çok saçma. Yani korkunç abi. Hakikaten gül gül ölürüz yani. Bu Cuesta'yı kim aldı? Bu Frankowski'yi kim getirdi? Bu İsmail Jakobs'a kim 10 milyon euro verdi? Jelert neden alındı? İşte Morata kiralık zaten. Morata da ilk geldiğinde Morata'ya söylüyor. Morata bizim işimizi mi görür? Arkadaşlar bütün bunların bir numaralı sebebi Okan Buruk. Aptal aptal kendinize, aptal aptal kendinize farklı hedefler aramayı bırakın. İbrahim Hatipoğlu çok kötü bir yöneticidir ve istifa eder gider bırakır. O ayrı bir konu. O bizim bileceğimiz bir şey değil. Ya da Okan Hoca bir daha transfere karışmaz. Ya da karışırsa da sadece profil söyler, isim söylemez. Bütün bu kadro planlamasının, bütün bu beklerin, bir kere iki kanatta da oynayan beklerin. Bu arada Jakobs ve Eren Elmalı mükemmel bir rotasyon. İsmail Jakobs da bunu kabul ediyorsa seneye rotasyonda kalır. Veya Galatasaray üçlüye dönüyorsa Abdülkerim'in yerine sol stoper alacağımı İsmail Jakobs oynatırım. Davinson'u ortaya çeker, sağ stoper alırım bir tane. Sağ stoper bulmak daha kolay sol stoper bulmaktan. Hani Abdülkerim'in yerine daha atlet bir üçlüye döneceğiz biz beyler. Bu arada Icardi'siz senaryo bak. Icardi'nin olduğu her senaryoda Galatasaray üçlüye dönmek zorunda. 4-2-3-1 veya 4-3-3'te Icardi'yi taşıyamazsın. Ne Avrupa'da ne uzun maratonda ligde artık taşıyamazsın abi. Artık taşıyamazsın. Artık bu Icardi'yi taşıyamazsın yani. Ondan bahsediyorum. Icardi varsa kadro planlamalarınız kendi kafanızda Galatasaraylılar kadro yazarken 3-4-1-2'ye göre yazın. Bak söylüyorum. Ya da 3-4-2-1. Önemli değil. Icardi 10 numara gibi de oynar. Ya da Icardi önde tek oynar. Arkasında birileri oynar ama çok atlet bir takım kurarsın arkasında falan öyle olur yani. Ama dörtlü savunmalı ve tek santraforlu düzeni Icardi ile oynama şansı yok Galatasaray'ın. Icardi de ayrılmıyorsa mecbur çift santraforluya döneceksin. 4-4-2 hayatta oynayamazsın. Mecbur 3-4-1-2'ye döneceksin yani. Bu transferlerin, Frankowski'lerin, Cuesta'ların falan yapma sebebi Okan Hoca'nın ya bu Tottenham maçının tadı damağımızda kaldı demesinin sebebi abi.
Hani bu aptal aptal başka sebep aramaya gerek yok yani. Yani çok komik oluyor yani. Galatasaray üçlü savunmaya takım döneceği için Morata'yı aldı. Üçlü savunmaya takım döneceği için merkeze Lemina'yı aldı ki hoca istemiyordu. Başkan aldı ya da hoca istiyor. Çok önemli değil abi. Galatasaray aldı. Lemina'yı aldı. Önemli değil. Yani hoca da oynadığı oyundan memnundur Lemina'nın. Başkan aldıysa başkan da memnundur oynadığı oyundan Lemina'nın. Çok önemli değil. Lemina'yı aldı. Hem orta sahaya hem belki işte arkaya yedekleyebilirdi. Morata'yı aldı. Net bir çift santrafor bağlantısıdır Morata. Çok net. Artı Frankowski'yi aldı. Lig 1'in en iyi. Üçüncü kanat beki falan. Yani ilki zaten Hakimi. İkincisi işte bence üçüncü bu arada. İlki zaten Hakimi. Eşref Hakimi zaten almayacak sana. Muhabbeti bile olmayacak onun. İkincisi Luis Enrique. Marsilya'nın sağ kanat beki muhtemelen Inter'e gidiyor. Üçüncüsü de Frankowski'ydi abi istatistik olarak. Acayip yani Frimpong gibi takılıyordu sahada Frankowski. Lens'in üçlü savunmasında kanat bek oynayarak. Sen üçlüye döneceğiz dedin. Tottenham maçının tadı ağzımızda kaldı ağzım hocam. Bizim ağzımıza da 40 milyon euro kaçtı ama ya. Sen üçlüye döneceksin diye 40'lık olduk yani. Diyebilmeniz lazım. Saçma sapan başka yerler. Cuesta bile yanında Davinson'la, Abdülkerim Bardakçı'yla işte Frankowski bek veya Şallai bile bak. Şallai bile geldi bek oynuyor abi. Bu tarafta da İsmail Jakobs veya Eren Elmalı. Sağlıklı bir İsmail Jakobs veya Eren Elmalı. Cuesta bile burada sırıtmaz. Bak üçlü savunma oynasan sen hakikaten dediğin gibi Tottenham maçındaki gibi net üçlü savunma, net arkada beşli yerleşime dönsen Davinson da biraz Cuesta'nın arkasını toplayıcı bir merkezde toplayıcı lider stoper rolünde olsa Cuesta bile sırıtmaz ama diyelim ki Cuesta berbat bir transfer. Cuesta hakikaten bonservis alınan verim noktasında Türk futbol tarihinde ilk üçe girecek kadar kötü bir transfer belki de. Abi elden zararına çıkabilirsin. Çok yüksek bir maaşı yok Avrupa standartlarında. 8'e aldıysan 4'e 5'e çıkarsın elden. Onu getiren menajere, iyi bir menajere yetki verirsin. İyi bir komisyon verirsin, çıkarsın elden. Cuesta'dan bile bak berbat bir transfer ama çıkarsın. Kaldı ki üçlü savunmada oynasa bu kadar sırıtmayacak. Sen bütün transferleri, kadro planlamasını, devre arasında harcanan parayı üçlü savunmaya göre yaptır. Tottenham maçının tadı damağımızda kaldı diye. Ondan sonra bu yönetim niye bunu aldı? Abi hiçbir stoper gelmedi. Galatasaray Pavlovic'i, arkadaşlar Galatasaray Milan'la anlaştı ya. Milan'la anlaştı Galatasaray Pavlovic için. Üçlü savunma muhabbetiyle. Üçlü savunma muhabbetine dönelim diye. Pavlovic gelmedi abi. Gelmedi herif. Devre arası Türkiye'ye gelmedi. Bu kadar basit. Zor. Yani 20 milyon euroluk bir oyuncuyla bile anlaşıyorsun kulübüyle, 20 veriyorsun ya. Gelmiyor abi herif.
Mikautadze'ye 25 veriyordu Galatasaray sırf gelsin de ön tarafta Osimhen'e eşlikçi olsun. 3-4-1-2'de Osimhen'in yanında Mikautadze'yi önde ikinci santrafor gibi 25 veriyordu Galatasaray neredeyse. Onu alamadın. Morata'yı aldın abi. Morata'nın da herkes yavaş yavaş bu bizim dediğimize gelir abi. Yavaş yavaş gelir. Hızlı hızlı gelir. Hemen gelir veya 3-4 ay sonra gelir. Ama gelirsiniz bizim dediğimiz abi. Morata mükemmel futbolcu dedim ben. Hele üçlü savunma oynayacaksan çift santrafor Osimhen Morata mükemmel bir ikili. Arkasında Mertens veya Mertens olmazdı artık Yunus. Hani tam dönmüş diri bir Yunus. Bir tarafta Eren Elmalı, Jakobs, Barış Alper Yılmaz olabilir. Öbür tarafta Şallahi, Frankowski, Jelert. Jelert bile üçlü savunma beki ya. Üçlü savunma beki Jelert abi. Sen dörtte oynayacaksan ve Jelert'e hoca olarak onay verdiysen ben yönetime hiçbir şey yazmam. Yönetim daha nasıl kadro kursun? Bugün Stoilov'un maç öncesindeki basın toplantısına koya gülme krizine gire. Adama diyorlar ki Galatasaray rotasyonlu gelmiş. Stoilov diyor ki inşallah bir gün bize de nasip olur diyor Morata ve Mertens'le rotasyon yapmak. Rotasyonlu çıktığımız kadroda Morata'ların, Mertens'lerin hani bu kadar iyi bir kadronun olması bize de nasip olur. Her takıma da nasip olur diyor inşallah ya Stoilov. Ya daha nasıl bir kadro kurulabilir abi? Kerem Demirbay bir önceki sezonun 102 puanlı takımın merkez orta sahası değil mi? Kaan Ayhan ya tüm Avrupa'da NBA'de en iyi 6. adam ödülü veriyor ya. Veriliyor ya. Tüm Avrupa'da en iyi 12. adam ödülü verirse Avrupa'nın en büyük 10 liginde. En iyi 12. adam, en iyi yedek. Kaan Ayhan çok ciddi bir aday olur. Çok ciddi o ödülü kazanmak için bir aday olur yani. Yani kulü alternatif dediğim Mertens, Lens'le istatistikleri paramparça eden buraya gelen Frankowski, Eren Elmalı yedeği Jakobs ya da tam tersi. Hani Davinson Sanchez yedek kalecin Günay. Yedek kaleci he. Yedek kaleci. Ligde ilk yarının belki de en komple hücum oyuncusu, kanat, en komple kenar oyuncusu, kanat forveti Ahmed Kutucu'yu devre arası 6 şak. Şak diye 6 milyon euro veriyorsun alıyorsun abi bak. İlk yarının en komple kanat oyuncusuydu. Barış Alper'den bile daha iyi durumdaydı bence Ahmed Kutucu ilk yarıda. Ligin ilk devresinde. Barış ikinci yarıda açıldı. Bak Ahmet Barış'tan bile daha istikrarlıydı ilk yarıda. Zaten gol asist katkısında galiba birinci sıradaydı Ahmed Kutucu buraya gelirken. Berkan zaten yıllardır rotasyondan iyi katkı. Baba bu kadronun neresi kötü ya? Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Dalga mı geçiyorsunuz yani? Hocayı öveceğiz. Hocayı överiz yani. Hocayı tabii ki öveceğiz. 3 sene üstte şampiyon olmuş adamı. Ama yönetime gömmek için Okan Hoca nasıl bu kadroyu 12-13 kişiyle şampiyon yaptı ya, bravo. Abi manyak mısınız? Rotasyon kötüyse hocayı eleştirirsin hoca. Bunlar antrenman, sen sadece bu 12-13 kişiyle mi antrenman yapıyorsun? Bunları yapmıyor mu antrenman demen lazım. Eleştiri budur abi. Yoksa İbrahim Hatipoğlu transfere karışmasın. Ya karışmazsa karışmasın. Sanki Galatasaray bundan önce çok iyi transfer yapıyordu da bir tek İbrahim Hatipoğlu geldi Cuesta'yı aldı abi ya. Yapmayın ya.
Erden Timur belki de Türk futbol tarihinin akışını değiştiren yöneticidir. Kendi transfer dönemi itibariyle. Onun da bir Ndombele'si falan var yani. Ki bak Sergio Aurier'si var. Ndombele bile bak Napoli'de 40 maça çıkmış adamı alırsın ya. Ya alırsın abi, alırsın, yapmayın ya. Napoli'de 40 maça çıkmış bir önceki sezon herif. Kiralık o gelsin diyorsun. Vecino'ya gidiyorsun vermiyor. Pavlovic'e gidiyorsun vermiyor. Ya bir stoper almamız lazım. Hoca üçlüye dönecek diyorsun. Cuesta'ya 8 bayılıyorlar kimse kabul etmeyince. Yanlış mı? %100 yanlış. Ama bütün yük yönetime yıkılır mı abi? Sen dedin üçlüye döneceğim diye kardeşim. Dörtlüye döndün. 4-3-3 kalabalık orta saha önde tek Osimhen, Yunus'un dönüşü, şampiyonluk geldi ama bugünkü rotasyon bunları kim aldı kardeşim? Ya hocanın onayı olmadan transfer yapılır mı abi? Siz kafayı mı yediniz ya? Hocanın onayı olmadan yapılan transfer varsa Lemina işte. O kadar. Benim bildiğim o kadar. Ben başka Okan Hoca'nın onayı olmadan yapılan transfer benim bildiğim Lemina. O da onayı değil yani hoca olmasa hani olur demiyor gibi bir şey. O da onda da kesin onayı yok değil yani. Hoca istemedi, yönetim aldı falan bile demem. Lemina'ya bile demem. Hoca istemiştir bence. Olursa da olur demiştir yani. O yüzden hani saçma sapan eleştirileri bırakmak lazım. Yarın acayip bir kutlama var diyelim. Kaan Ayhan'ın inanılmaz frikik golü. Tabii ikinci yarının başında bu arada iki oyuncuya da geçmiş olsun diyoruz. Deniz, hem Anthony Deniz hem Tijanic. İkisi de sakatlanarak çıktılar. Önce Miroshi. Bu arada Tijanic ilk yarıda sakatlandı. Miroshi ikinci yarıda dahil olabildi oyuna şeyden dolayı. Furkan Bayır oyuna dahil oldu. Merkez 6 numaraya. İlk yarı bitti yani, o yüzden dahil olamadılar. 68'de ilk hamleler Mertens ve Kerem Demirbay. Ya Kerem Demirbay hakikaten berbat bir top oynadı. Mertens diyor hani Mertens'in bugün daha iyi oynamasını isterdim. Kaptanlık pazu bandı falan şöyle bu. İnanılmaz bir gol attı Kaan Ayhan. İnanılmaz bir gol attı abi. Yusuf Demir girdi oyuna ve Eren Elmalı oyuna dahil oldu. Tam 4-2-3-1'e döndü Galatasaray. Daha doğrusu 4-4-2 gibi döndü. Ahmet biraz daha serbest gezdi Morata'nın arkasında. Şöyle bırakalım. Koray'la Kubilay çıktı. Taha girdi. Bu tarafa Bokele böyle geldi. Ön tarafa Emerson dahil oldu. Frankowski Jelert de değişti. Ardından Metehan Ahmet Kutucu'yla Metehan geldi arka, evet. Ahmet Kutucu'yla değişti. Üçlüye döndü Galatasaray. Şöyle bir şeye döndü o dakikadan sonra. Taha Altı kardeş oyuna dahil olmuştu. Diğer taraf o gün oyundan çıktı. Matsuki de girdi. Bu tarafta şöyle yapalım. Direkt dörtlüye çevirelim. 4-2-3-1 gibi dizmiş olalım.
Morata'nın golü. İsmail Jakobs bir de abi İsmail Jakobs, Eren Elmalı inanılmaz bir rotasyon. Bak bunu kesin bozmaması gerekiyor Galatasaray'ın. Bunlar hakikaten daha detaylı gol. Cuesta, Arda Ünyay'da o da heyecandan. Bakalım haftaya biraz daha fazla süre alması daha iyi olur Arda'nın. Başakşehir maçında ciddi bir takım, as bir takım, şampiyon olduğunu gösteren bir takım bekliyorum. Bakalım. Yani Başakşehir ve Çağdaş Atan'a olan ekstra sinirin bunda biraz etkili olacağını düşünüyorum abi. Bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.